Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi, marifeti üzerinize olsun sevgili dinleyicilerim. Bugünkü konumuz kulluk. Kul ne demektir? Kul ne deniyorsa onu yapan kişidir. Kulluk ise eylemi yapan, yani kul olma durumudur. Bizler kimlere kulluk ediyoruz? Bir kişiye, bir zümreye, bir topluluğa, bir insana kulluk ediyoruz. Ama bunlar olmaması gereken kullardır. Fıtratımıza göre biz kime kulluk etmeliyiz? Allah'a kulluk etmeliyiz. Sözde Allah'a kulluk ettiğimizi söylüyoruz ama yanılıyoruz. Acaba kaçımız Allah'a kulluk ediyor? Allah'a kulluk etmek ne deniyorsa, Allah ne diyorsa onu yapmak demektir. Acaba kaçımız Allah ne diyorsa onu yapıyoruz? İş yerimizdeki patronumuz, evimizdeki anne babamız, eşimiz, dostumuz bir şey söylediklerinde Allah'ın emir ve yasaklarına çakıştığı zaman bu sefer Allah'ın dediğini yapmayıp onların dediğini yapmak durumunda kalınca o zaman onlara kulluk etmiş oluyoruz. Onlara gerek saygımızdan, sevgimizden, gerek çıkarlarımıza denk düştüğünden yapıyoruz. Ama yanılıyoruz. Tabii ki onların da dediklerini, onların da yönlendirdikleri şeyleri yapacağız. Ama Allah'ın emir ve yasaklarına ters düşmediği müddetçe yapabiliriz. Bunu Allah'a rağmen yapanlar var. Örneğin iş yerindeki patronumuz namaz kılmanı istemiyorum, İşlerimiz çok yoğun, bir de onunla mı uğraşacağız dediği zaman, kazaya bırakırsın, sonra kılarsın dediği zaman biz işimizi kaybetmemek adına patronun dediğini yapıyoruz. İşte burada iş devreye giriyor. Biz Allah'a kulluk etmeliyiz. Fıtratımıza göre Allah'a kulluk etmeliyiz. Allah kendisine kulluk etmemizi istiyor.
Örneğin bir kulübe bağlıyız. Spor kulübüne diyor canımız, ciğerimiz diyoruz. Onlara, o kulübe bir sürü ev bağışlayanlar var. Bir sürü yardım yapanlar var. Ya bir fakire yapsalar, bir zekat verseler olmaz mı? Allah bütün ayetlerinde zekatı da emrediyor. Namazı ve zekatı emrediyor. Yani böyle hatalar yapıyoruz ve farkında olmadan şirke düşmüş oluyoruz. Bunu böyle düşünebiliriz. Bir de bunun yanında bazı şeylere inanıyoruz. Totem. Ben buna inanıyorum. Totem yaptım. Veya bu beni Allah'a yakınlaştırıyor. Ben bunu yaptığım zaman Allah'a daha çok bağlanıyorum. Niye Allah'a aracı koyuyorsunuz? Bir hoca, bir tarikat şeyhine gidiyorsunuz. Orada tarikat şeyhinin dediğini yapıyorsunuz. Cennete gideceğiz. Nasıl gideceksiniz cennete? Allah'ın ayetlerini uyguluyor musunuz? Allah'ın ayetleri Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim'e tabi olmalıyız. Acaba o şeyh, hoca Kur'an-ı Kerim'i uyguluyor mu? Yapıyor mu? Ya böyle şeyler oluyor. Bunları herkes için söylemiyorum. Çoğumuzdan bahsediyorum. Şimdi kullukla ilgili ayetlere geçiyorum. Bakara 165. Kimi insanlar Allah ile aralarına ona benzer nitelikler yükledikleri kimseleri koyar, onları Allah'ı sever gibi severler. İnanıp güvenenler ise Allah'a çok güçlü bir sevgiyle bağlıdırlar. Bu yanlışı yapanlar bütün gücün Allah'a ait olduğunu ve Allah'ın cezasının işledikleri suçla bağlantılı olduğunu, o azabı gördüklerinde anlayacaklarına keşke şimdi anlasalar. Bazen aşırı sevgi de şirke düşürüyor insanı. Sevdiğin insan, arkadaşın, eşin, dostun bir şey istiyor. Ona taparcasına seviyorsun. Onun dediklerini yapıyorsun ama bu sefer de Allah'ın ayetleri bir kenara itiliyor. Allah'ın dediklerinden çıkıyorsun. İşte burada aşırı sevgi de insanı şirke düşürüyor, insanı kafir yapabiliyor. Burada iblis iş başındadır. Çünkü iblis doğru yolun üstünde oturmaktadır. Şimdi Araf 16 ile devam ediyorum. İblis dedi ki, madem beni azdırdın, ben de onlar için kesinlikle senin doğru yolunun üstünde oturacağım. Araf 17. Sonra önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından sokulacağım. Onların çoğunu şükretmeyen, sana karşı görevlerini yerine getirmeyen kişiler olarak göreceksin. İblis o kadar düzenbazdır ki imanlı insanları bile küfre düşürecek konumdadır. Ama Allah'ın salih kulları bunların arasında değildir. Allah'ın salih kullarını şeytan saptıramaz.
Hicr 39'a geçiyorum. İblis dedi ki, Rabbim madem sen beni azdırdın, ben de yeryüzündeki her şeyi onlara kesinlikle cazip gösterecek ve hepsini azdıracağım. Hicr 40. Ancak onlardan samimiyeti onaylanmış kulların hariç. Burada İblis, Rabbim madem beni azdırdın, ben de yeryüzündeki her şey. Yani burada Allah'a meydan okuyor. Madem beni suçluyor, Allah'a suçluyor İblis. Her şeyi cazip göstereceğim, onları saptıracağım, azdıracağım. Ama kime azdıramayacak? Hicr 40'ta samimiyeti onaylanmış kulları. Yani salih insanları, salihleri. Halbuki Allah bizden kendisine kul olmamızı istiyor. Ne demiş ayetinde Allah? İşte En'am 102'yi okuyorum. İşte o Allah'tır. Sizin Rabbiniz, sahibinizdir. Ondan başka ilah yoktur. O her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse ona kulluk edin. Ve yine o her şeye dayanak olandır. Yani vekil olandır, dayanak. Yani kulluk yalnızca Allah'a yapılır sevgili dinleyicilerim. Bakara 21'e geçiyorum şimdi. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize, sahibinize kulluk edin ki yanlışlardan sakınabilirsiniz. Burada Allah, ey insanlar, bütün insanlara sesleniyor. Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize, yani kendisine kulluk edin ki yanlışlardan sakınasınız. Allah'a kulluk edildiği zaman yanlışlardan sakınıyoruz. Sakınıyoruz çünkü sahibimiz Allah. Bizi yaratan Allah, yerlerin göklerin yaratıcısı Allah. Şimdi en doğrusu, yani biz en doğrusunu Allah'a kulluk etmekte buluruz. Kula kul olmayacağız demek ki. Allah'a kul olacağız. Zariyat 56 ile devam ediyorum. Cinleri ve insanları kulluğu sadece bana yapsınlar diye yarattım diyor Allah burada Zariyat 56'da. Yani yaratılışımızın sebebi bu. Yani kulluğu bana yapın diye Allah yaratıyor. Yani bu çok açık bir ayet bu. En'am 162 de ki benim namazım, bütün ibadetlerim, hayatım ve ölümüm varlıkların sahibi olan Allah içindir. Burada Nebimize Muhammed Aleyhisselam'a sesleniyor. De ki diyor, şöyle de namazım de, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm. Yani her şeyimle Allah'a teslim olduğunu söyle diyor herkese.
Allah içindir. Varlıkların sahibi olan Allah içindir. Yunus 107'ye geçiyorum şimdi. Allah sana bir zarar verecek olursa onu ondan başka giderebilecek olan yoktur. Sana iyilik etmek isterse onun lütfunu engelleyebilecek olan da yoktur. Allah lütfunu kullarından tercih ettiğini ulaştırır. O çok bağışlayan ve ikramı bol olandır. Allah bir insana zarar verecek olursa hiç kimse engelleyemez. Bir de lütuf, iyilik etmek istiyorsa da ona da engel olacak yoktur. Allah lütfunu kullarından tercih ettiğine ulaştırıyor sevgili dinleyiciler. İsra 30 okuyorum. Rabbin tercih ettiği kişi için rızkı genişletir de daraltır da. Şüphesiz o kullarının durumundan haberdar olan ve onları görendir. Kimi tercih ediyorsa rızkı yayıyor, kimisi de Rabbi kimi rızkı genişletiyor, kimi de daraltıyor. Onu bunu sınav için yapıyor, imtihan için yapıyor. Veriyor, imtihan ediyor, sınıyor. Alıyor, yine sınıyor. Allah böyle bir şüphesiz o kulların durumundan haberdar olan ve onları görendir. Allah bizi görüyor ve haberdardır Allah. Ve ona göre ayarlıyor durumunu. Acaba şunu yapayım, ne yapacak? Acaba bu rızkı verdiğim zaman nasıl bir cevap verecek? İnancından vazgeçecek mi? Bana kulluk edecek mi? Veya daralttığım zaman isyan edecek mi diye deniyor. Bir sınavdan geçiyoruz. Her an bir sınavdan geçiyoruz sevgili dinleyiciler. İbrahim 31'e geçiyorum şimdi. İnanıp güvenen kullarıma de ki namazlarını düzgün ve sürekli kılsınlar. Kendilerine rızık olarak verdiklerimizden gizli açık infak etsin. Harcasınlar. Bunu alışverişin ve dostluğun olmayacağı bir gün gelmeden önce yapsınlar diyor Allah burada İbrahim 31'de. Yani inanıp güvenen kullarıma de ki diyor. Tabii inananlara ve güvenenlere söylüyor. Namazı sürekli düzgün kıl. Verdim ikramdan, lütuftan, gizli açık harca diyor. Bakara 186. Kullarım beni sana sorarlarsa ben onlara yakınım. Bana dua edenin duasına karşılık veririm. Onlar da benim çağrıma cevap versinler ve bana güvensinler ki olgunlaşabilsinler. Kullarım bana sorarsa, Muhammed Nebimize, Muhammed Aleyhisselam'a söylüyor bunu. Ben onlara yakınım. Hani bir ayette vardır, şah damarımızdan, sinir uçlarımızdan yakınım diye çeviriler var. Ben duasına karşılık veririm. Dua edeceğiz demek. İşimizin olması için Allah'a dua edeceğiz, kulluk edeceğiz. Allah'ın yap dediğini yapacağız duasına. Ben diyor duasına karşılık veririm. Yani bir şekilde ona gerekeni yaparım diyor burada.
Bana güvensinler ki olgunlaşabilsinler. Demek ki her ne şart olursa olsun Allah'a güvenmek lazım. Allah'a güveneceğiz, inanacağız ve ona teslim olacağız. Hud 123. Göklerin ve yerin gaybını, gizlisini, saklısını bilmek Allah'a mahsustur. Bütün işler ona varır. Öyleyse sen ona kulluk et ve ona güvenip dayan. Senin Rabbin yaptıklarınızdan habersiz değildir. Göklerin ve yerin gaybını bilinmeyeni her şeyi biliyor Allah. Bütün işler ona varıyor. Çünkü Rabbimiz her şeyi yarattığını bilmez mi? Öyleyse sen ona kulluk et diyor. Artık kulluk edecek başka bir şey yok çünkü. Bizi duyuyor, dinliyor. Şu andaki bizi de dinliyor. Benim konuştuklarımı da dinliyor. Sizleri de dinliyor. Yani öyleyse güvenip dayanacağız. Allah'a güvenip dayanacağız ki bize yardım etsin. Diyor ki Allah senin Rabbin yaptıklarınızdan habersiz değildir. Yani her şeyden haberi var demek istiyor burada. Nahl 52'ye geçiyorum. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Yani yerde, gökte, bizler hepsi O'nundur. Din de daim O'na aittir. Siz Allah'tan başkasından mı sakınıyorsunuz? Yani yerde ve gökte ne varsa hepsi O'na ait. Din de ona ait. Çünkü din bana aittir diyor zaten. Çoğu ayette böyle. Siz Allah'tan başkasından kimden sakınıyorsunuz? Allah'tan sakının. Kulluk edin. Allah'tan sakının. Nahl 114'e geçiyorum. O halde siz Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden helal ve temiz olanları yiyin. Yalnız Allah'a kulluk ediyorsanız verdiği nimetler karşılığında görevlerinizi yerine getirin. Allah'ın size rızık olarak verdiği şeylerden temiz ve helal olanını yiyin. Yalnız Allah'a kulluk ediyorsanız verdiği nimetler karşılığında görevlerinizi yerine getirin. Allah bize bir şeyler veriyor, nimetler veriyor. Biz de ona karşı görevlerimizi yerine getirmemiz gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Ona karşı görevlerimizi yerine getirmemiz gerekiyor. Allah ne diyorsa onu yapmamız gerekiyor. Yani Allah'a kulluk etmemiz gerekiyor. Yani ayetlere göre sadece inanıp güvenenlere için söylenen bir söz bu. Yani Kur'an-ı Kerim'e inanan, Nebimize inanan, Hazreti Muhammed'e inanan insanlar için söylenen bir şey. Kim kime kulluk ediyorsa etsin ama Kur'an'a tabi olan, İslam, Allah'a tabi olan, Kur'an-ı Kerim'e tabi olmalı ve Kur'an-ı Kerim'in emirdeki ayetlere göre hareket etmeli ve hayatını ona göre düzenlemelidir. Şimdiye kadar okuduğum ayetlerde kulluğun yalnızca Allah'a yapıldığını, Allah'ın yerini tutacak hiçbir şeyin olmadığını Ayetlerle açıklamaya çalıştım. Allah hepimizi sözde kullardan değil, samimiyeti onaylanmış kullardan eylesin. Bugünkü programımız burada sona erdi. Hepinize hayırlı günler dilerim.